Adımı unutun. Yaşadığım o kasabayı, o lanetli köyün ismini hafızanızdan silin. Zihninizin ücra bir köşesinde haritadan kazınmış, Tanrı'nın bile bakmaya tenezzül etmediği çorak bir Anadolu toprağı olarak kalsın yeter. Çünkü bazı isimler üzerlerine sinmiş olan uğursuzlukla mühürlenir ve ben o mührü bir daha dilime alıp uykuda olan şerri uyandırmaya cüret edemem. Her şeyin bir başlangıcı vardır. Bizim sonumuzun başlangıcı ise bir arzuyla, en masum, en insani arzuyla yazıldı. Bir evlat arzusu. Kocam Tuncay. Dağ gibi adamdı benim Tuncay'ım. Toprağa değen eli bereket, güneşe dönük yüzü umuttu. Kendi ellerimizle kurduğumuz yuvamızda ne eksiğimiz vardı ne de gediğimiz. Orta halliydik, evet, ama gönlümüz zengindi. Tarlamızdan kalkan mahsul, bahçemizden topladığımız meyve soframıza yeter, artardı bile. Tek bir şey hariç. Yuvamızın bereketi benim rahmime uğramamıştı. 1990'ların başlarıydı. Komşu evlerden taşan çocuk cıvıltıları bizim pencerelerimizden içeri sızıp en sessiz odalarımıza çöken bir ağırlığa dönüşürdü. Her akşam yemeğinde karşılıklı oturduğumuz masanın üzerindeki o görünmez boşluk büyür, lokmalarımızı boğazımıza dizerdi. Yıllar tarladaki ekinlerin boy vermesi gibi akıp gidiyordu. Ama benim içimdeki toprak çoraktı, tohum tutmuyordu. Gitmediğimiz doktor, danışmadığımız hekim kalmadı. Şehirdeki en meşhurlarından kasabadaki ebelere kadar çalmadığımız kapı olmadı. Her ayın sonunda aynı hüsran, aynı kanlı gözyaşı. Her yeni doğan bebek haberi kalbime saplanan paslı bir kıskançlık hançeriydi. Tuncay'ım anlardı. Köy kahvesinin önünden geçerken oyun oynayan çocuklara daldığında gözlerinde bir anlığına yanıp sönen o hasret ateşini görmemek için kör olmak gerekirdi. Ama o benim gamlanmamam için yutkunur, ağırlaşan omuzlarını dikleştirir, "Vardır bunda da bir hayır Melikem, Allah kerimdir" der, konuyu değiştirirdi. O "Allah kerimdir" sözü zamanla bir teselliden çok çaresizliğimizin yankısı haline gelmişti. Dedikodular önce fısıltıyla başlar, sonra rüzgarın taşıdığı polenler gibi her kulağa yerleşir. Köyün kadınlarının acıyan bakışları zamanla yerini meraklı ve hatta suçlayıcı sorgulamalara bıraktı. Kısır mıymış? Yoksa üstüne büyü mü yapılmış? Bu fısıltılar yalnızlığımı daha da derinleştiren bir zindanın duvarları gibiydi. Umudun son kırıntılarının da süpürüldüğü, ruhumun o kupkuru topraktan farksız olduğuna inandığım bir ikindi vakti, komşum Elif o zehirli fikri aklıma bir yılan gibi usulca soktu. Uzak bir dağ köyünde kimsenin pek bilmediği eli şifalı bir hocadan bahsetti. "Melike," dedi, sesi bir sır verir gibi alçalmıştı.
Gidenin derdine derman olurmuş. Olmaz denileni Allah'ın izniyle oldururmuş. Parayla pulla da işi olmazmış. Çaresizlik, insanın mantığını esir alan en güçlü zehirdir. O zehir damarlarıma yayıldığında Tuncay'a konuyu açtım. Önce yüzüme sanki aklımı yitirmişim gibi baktı. "Kadın," dedi sertçe, "aklını mı kaçırdın? Bırak bu işleri, sonu şirke varır, günaha batarız." Ama o gece yatakta sırtı bana dönük yatarken hıçkırıklarımı duyduğunda ve sabah gözlerimdeki o yalvaran, aylardır ilk kez bir umut kırıntısıyla parlayan ifadeyi gördüğünde gardı düştü. Benim o son umut ışığım sönmesin diye kendi inançlarını ve korkularını kalbine gömüp "Peki," dedi. "Senin için bir gidelim bakalım." O peki kelimesi cehennemin kapılarını aralayan anahtar olacaktı. O hocanın köyüne giden yol, sanki medeniyetten kopup ilkel bir zamana yapılan bir yolculuk gibiydi. Asfalt bitti, stabilize yol başladı. Sonra o da yerini arabamızın altını döven, tekerleklerin arasında çığlık atan taşlarla dolu bir patikaya bıraktı. Dağların arasına bir yara izi gibi sıkışmış, sanki dünya dönerken unutulmuş bir köydü burası. Evler topraktan ve taştandı. Zamanın ve rüzgarın yonttuğu yorgun yüzlere benziyorlardı. Hocanın evi köyün en ucunda, diğerlerinden ayrık, etrafı kurumuş çalılardan ve ağaç dallarından yapılmış eğri büğrü bir çitle çevrili, çökmeye yüz tutmuş bir kulübeydi. Kapıyı çaldığımızda hissettiğim o buz gibi ürpertiyi asla unutamam. Sanki o kapının ardında sadece bir insan değil, başka bir şey bekliyordu. Kapıyı açan adam, Elif'in anlattığı ermiş zattan çok bir mezar kaçkınına benziyordu. Uzun, yağlı ve seyrek saçları omuzlarına dökülüyordu. Yüzündeki her bir çizgi, işlenmiş bir günahın, yaşanmış bir karanlığın haritası gibiydi. Ama en korkuncu gözleriydi. Kapkara, içinde ne bir ışık ne de bir duygu barındıran, bakanın ruhunu içine çeken dipsiz kuyular gibiydiler. Bizi içeri buyur ettiğinde kulübenin içini ağır bir koku kapladı. Küf, nemli toprak ve tarif edemediğim, genzimi yakan, hayvansı, metalik bir koku. İçeride tek bir pencere vardı ve o da bir paçavrayla örtülmüştü. Loş ışığı, isli bir gaz lambası sağlıyordu. Beklentimizin aksine para lafı hiç etmedi. Bu durum o anki saflığımla bana onun ne kadar tok gözlü ve maneviyat ehli olduğunu düşündürttü. Meğer isteyeceği bedel paradan çok daha değerli, çok daha karanlıkmış. O dipsiz gözlerini bana dikti, sonra Tuncay'a döndü. Sesi kuru bir yaprağın rüzgarda hışırdaması gibiydi. "Derdinizi biliyorum," dedi. "Rahim kilitli, toprak çorak. Ama her kilidin bir anahtarı vardır." Sonra o kan donduran isteğini söyledi. Tuncay'dan dağların en sarp yerine çıkıp azılı bir erkek yaban domuzunu avlamasını istedi. Ama şartları vardı. Hayvan tek bir kurşunla tam alnının ortasından vurulacaktı. Derisi tek bir yırtık, tek bir zedelenme olmadan yüzülecek, güneşte kurutulup kaskatı bir hale getirildikten sonra kendisine getirilecekti.
"O haram mahlukun derisi," diye fısıldadı o korkunç sesiyle. "Senin rahminin kilidini açacak olan anahtardır. Onun pisliği senin kısırlığını temizleyecek." Tuncay, iyi bir avcı olmasına rağmen bu fikirle sarsıldı. Yüzü kireç gibi oldu. "Hocam," dedi kekeleyerek, "domuz, o murdar hayvanın." Hoca sözünü kesti. "Murdar olan şifa olandır. Haram olan çare olandır. Benim dediğimi yapacak mısın, yoksa geldiğin gibi dönecek misin?" Gözleri Tuncay'ın gözlerine kilitlenmişti. O an benim yalvaran, umutla parlayan gözlerimle hocanın emreden karanlık gözleri arasında kaldı Tuncay'ım. Benim için, bizim için kabul etti. Onun dağda olduğu 3 gün, 3 asır gibiydi. Her hışırtıda, her uzak seste irkildim. Geceleri gözüme uyku girmedi. İçimi kemiren bir korku, ya Tuncay'ıma bir şey olursa, endişesiyle birleşip beni boğuyordu. Tuncay döndüğünde sanki 10 yaş yaşlanmış gibiydi. Yorgun ve bitkindi. Ama gözlerinde yorgunluktan daha derin bir şey vardı. Dehşet. Sırtında bir zırh gibi kaskatı, kılları diken diken olmuş o leş gibi kokan domuz derisi vardı. "O hayvan değildi Melike," diye fısıldadı o gece. Gözleri, gözleri bir hayvan gibi bakmıyordu. Sanki aklı vardı. Sanki bana gülüyordu. Onu vurduğumda bir an için insan gibi bir ses çıkardı. O gece Tuncay sabaha kadar sayıklayarak kabuslar gördü. Hocanın kulübesine tekrar gittiğimizde asıl korku filmi yeni başlıyordu. Adam o iğrenç deriyi Tuncay'dan aldı ve beni kulübenin daha karanlık, daha havasız bir odasına götürdü. Tuncay'ı dışarıda bekletti. O odada büyük bir toprak küpün içinde, içinde ne olduğunu bilmediğim, geniz yakan otlarla ve tuhaf köklerle dolu siyaha yakın renkte bir su vardı. Hoca o suyla yüzümü yıkamamı emretti. Su tenime değdiğinde sanki binlerce buzlu iğne aynı anda bedenime batıyormuş gibi hissettim. Titriyordum ama karşı gelemiyordum. Sonra beni odanın ortasındaki soğuk toprak zemine oturttu. O kaskatı kan ve çamur kokan domuz derisini alıp o buz gibi ağırlığıyla doğrudan üzerime serdi. Derinin iç yüzeyi tenime yapıştığında midem bulandı. Ruhum bedenimden kaçmak istedi. Hoca anlamadığım gırtlaktan gelen ritmik ve hipnotize edici bir dilde bir şeyler okumaya başladı. Sesi odanın içinde yankılanıyor, sanki duvarların kendisi bu duaya eşlik ediyordu. Gaz lambasının titrek ışığının aydınlattığı duvardaki gölgeler canlanmış gibiydi. Dans etmiyorlardı, kıvranıyorlardı. Sanki acı çeken, şekilsiz varlıkların gölgeleriydi onlar. O an bir anlaşma yaptığımı, ruhumun geri dönülmez bir yola girdiğini hissettim. Ama bir çocuk sahibi olma arzusu, bir annenin çığlığı, içimdeki tüm korku ve mantık seslerini bastırıyordu.
Bir ay sonra takvimdeki o beklenen gün gelip geçtiğinde kalbim göğüs kafesimi yırtacak gibi atıyordu. Bir hafta daha geçti. Köyün ebesine göründüğümde yaşlı kadın yüzümdeki endişeyi okumuş, muayeneden sonra gülümseyerek "Gözün aydın kızım, gebesin" dediğinde Tuncay'la birbirimize sarılıp hıçkıra hıçkıra ağladık. O anki saf ve coşkun mutluluk selimiz, hocanın o karanlık kulübesini, domuz derisinin iğrenç kokusunu ve duvardaki kıvranan gölgeleri zihnimizin en derinlerine itip üzerini örttü. Unutmayı seçtik. Çünkü bazen mutluluğa devam edebilmenin tek yolu budur. Ama ektiğimiz o karanlık tohum, rahmin verimli toprağında çoktan filizlenmiş, köklerini ruhuma salmaya başlamıştı. Hamileliğim tuhaftı. Geceleri kabuslar görüyordum. Hep aynı kabus. Karanlık bir ormanda koşuyordum ve arkamdan gelen domuz sesine benzer ama daha hırıltılı, daha akıllı bir varlıktan kaçıyordum. Bazen uykumda çiğ et aşererek uyanıyordum. Tuncay bu tuhaflıkları hamileliğin getirdiği hormonlara bağlamaya çalışsa da gözlerindeki endişeyi görebiliyordum. Doğum bir kabusun zirvesiydi. Saatler süren, kemiklerimi kıran sancıların ardından oğlumuz dünyaya geldiğinde odaya bir alkış değil, ölüm sessizliği çöktü. Ebe, bebeği kucağıma vermeden önce bir an duraksadı. Yüzündeki mesleki tebessüm donmuş, yerini solgun bir dehşete bırakmıştı. Bebeği bana uzattığında nedenini anladım. Oğlumuzun sol gözü sanki hiç var olmamış gibi bir deri parçasıyla tamamen kapalıydı. Göz kapağı yoktu. Sadece pürüzsüz bir ten vardı ve sol ayağını gördüğümde ikinci bir şok dalgası bedenimi sardı. İki parmağı eksikti. Kalbim o anda ikiye bölündü. Bir yarısı, ne olursa olsun o benim canımdı, kanımdı diyen tarifsiz bir anne sevgisiyle dolarken, diğer yarısı buz gibi bir korkuyla kasıldı. Kucağıma aldığımda onun bana Tanrı'dan bir lütuf değil, o karanlık kulübeden gelen bir damga taşıdığını hissettim. Ona Umut adını verdik. Hayatımızdaki son umut kırıntısı olduğu için mi yoksa bir daha asla umut etmememiz gerektiğini hatırlatsın diye mi bilmiyorum. Umut büyüdükçe evimizin üzerine çöken o isimsiz huzursuzluk da onunla birlikte büyüdü. Sessiz bir bebekti ama bu masum bir sessizlik değildi. Normal bebekler gibi etrafı merakla incelemezdi. Tek açık olan o kapkara gözünü, sanki duvarların ardını, tavanın ötesini görüyormuş gibi saatlerce boş bir noktaya dikebilirdi. Ağlaması bile normal değildi. Acıktığında ya da altı kirlendiğinde ağlamaz, sadece gırtlaktan gelen, rahatsız edici, alçak bir hırıltı çıkarırdı. Hiç gülmedi. Yüzümüzde tebessüm aramadı. 6 ay geçti. Umut 6 aylık olmuştu. Artık kendi kendine dönemiyor, seslere tepki vermiyordu. Sadece yatıyor ve o tek gözüyle göremediğimiz bir alemi izliyordu.
İşte o zaman diğer olaylar başladı. Önce evin içinde aniden belirip saniyeler sonra kaybolan o tanıdık, ağır leş kokusu. Hocanın kulübesindeki o metalik, hayvansı koku. Sonra tavan arasından gelen, fare tıkırtısından çok daha ağır, sanki birinin tırnaklarını ahşap zemine sürterek yürüdüğü sesler. Kendi kendine açılıp kapanan kiler kapısı. Raflardan sanki görünmez bir el tarafından itilmiş gibi yere düşüp tuzla buz olan bardaklar. Tuncay başlarda mantıklı açıklamalar bulmaya çalıştı. Cereyan yapmıştır, dedi. Evin temeli oynamıştır, eski ev. Tavan arasına gelincik girmiştir. Ama bir gece ikimiz de aynı anda yatak odasının kapısının eşiğinde beliren, uzun, cılız, sanki bir insanın orantısızca uzatılmış gölgesini gördüğümüzde inkar edecek bir şey kalmamıştı. Gölge orada bir an durdu. Odadaki tüm havayı, tüm sıcaklığı emer gibiydi. Ve tam o anda beşiğinde yatan umuttan o alçak, hırıltılı ses yükseldi. Sanki kapıdaki o şeye bir cevap veriyor, onu selamlıyordu. Gölge geldiği gibi sessizce kayboldu. O gece Tuncay'la sabaha kadar tek kelime etmeden sırt sırta, buz kesmiş bir halde oturduk. Artık bir kabusun içinde yaşıyorduk. Bir zamanlar huzur bulduğumuz yuvamız bir işkencehaneye dönüşmüştü. 6 aylık kendini savunamayan oğlumuzun varlığı sevincimiz değil, dehşetimizin kaynağı olmuştu. Biliyorduk. Kemiklerimize kadar işleyen, acı dolu bir kesinlikle biliyorduk ki o dağ köyündeki hocaya, o karanlığın kaynağına geri dönmek zorundaydık. Hocanın karşısına ikinci kez geçtiğimizde yüzünde en ufak bir şaşkınlık belirtisi yoktu. Başımızdan geçenleri nefes nefese titreyerek anlattığımızda sanki bizi ve bu hikayeyi zaten bekliyormuş gibi sakince başını salladı. O dipsiz gözleri yine ruhumuzu delip geçiyordu. "Size bağladığım varlık gücünü topladı," dedi. Sesinde ne bir acıma ne de bir pişmanlık kırıntısı vardı. "Size bir evlat verdi, bir beden verdi. Ama o beden zayıf, kusurlu. Varlık bu bedende rahat edemiyor, huzursuz. Bu yüzden yuvanızda da huzur yok." Sonra bize o akıl almaz, o kahredici, o insanlığın bittiği yeri teklif etti. Bu varlığı yatıştırmak, onu daha güçlü bir hale getirmek ve karşılığında bize sağlıklı, normal bir çocuk alabilmek için Umut'u kurban etmemiz gerekiyordu. O kusurlu kabuğu kırıp özü serbest bırakmalıyız, dedi. Ancak o zaman size borcunu öder ve yeni, sağlam bir bedenle size döner. Ve bu ritüel için bir şeye daha ihtiyacı vardı. Yeni avlanmış, genç bir dişi domuzun derisine.
O an üzerimize bir sis bulutu gibi bir iradesizlik çöktü. Sanki kendi aklımız, kendi vicdanımız, kendi anne ve baba kimliğimiz bizden sökülüp alınmış, yerine kör, sorgusuz bir itaat yerleştirilmişti. Tuncay benim sevdiğim, karıncayı bile incitmeyen, bir kedi yavrusunu yolda görse eve getiren adamım, tek bir kelime etmeden, gözleri boş birer çukur gibi bakarak yine dağların yolunu tuttu. Ben ise bir kukla gibi ruhum çekilmiş bir bedenle olacakları bekledim. Kalbimde ne sevgi, ne merhamet, ne de isyan kalmıştı. Sadece devasa, uğuldayan bir boşluk. Tuncay o lanet olası deriyle döndüğünde hoca Umut'u kucağımdan aldı. Oğlum, benim zavallı, 6 aylık, kusurlu oğlum. O tek gözüyle yüzüme baktı. O bakışta ne vardı çözemedim. Bir an için içimde bir çığlık koptu. Yapma, o benim evladım diye bağırmak istedim ama sesim çıkmadı. Dudaklarım mühürlenmişti. Hoca Umut'u o taze, kan kokan deriye bir kundak gibi sardı ve yeniden o korkunç, gırtlaktan gelen ilahilerine başladı. Kulübedeki gaz lambasının ışığı titreşmeye, duvarlardaki gölgeler yeniden kıvranmaya başladı. Ama bu sefer daha vahşi, daha belirgindiler. Oda buz kesti. Hoca duasını bitirip o korkunç soruyu sordu. Sesi bir yargıcın hükmü gibiydi. "Rızanız var mıdır?" diye gürledi. Bu kusurlu kabuğu, bu zayıf bedeni daha güçlü bir başlangıç için kendi iradenizle feda ediyor musunuz? Ve benim olmayan bir sesle, boğazımdan bir tırnak gibi sökülerek çıkan bir fısıltıyla "Rızamız vardır" dediğimi duydum. Tuncay'ın da yanımda aynı kelimeleri bir robot gibi tekrarladığını işittim. O anda kulübenin ortasındaki gölgeler birleşip hocanın ve kucağındaki deriye sarılı oğlumun etrafında dönen bir kara girdaba dönüştü. Lambayı söndüren, kemiklerimizi titreten buz gibi bir rüzgar esti. Odanın içini dolduran o kadim ve habis varlığın mevcudiyetini, kokusunu, ağırlığını hissettim. Sonra geldiği gibi aniden her şey durdu. Hoca titreyen bir elle bir mumu yaktığında her şey bitmişti. Kucağı boştu, umut yoktu. Deri oradaydı ama içi boştu. Sanki hiç var olmamış gibi buharlaşıp uçmuştu. Hoca bize yeni muskalar, yeni ritüeller verdi. Toprağa gömmemiz gereken şeyler, yakmamız gereken otlar. Bize yeni, sağlıklı ve bu sefer mükemmel bir çocuk vaat etti. Evimize döndük. Kalbimiz oyulmuş, ruhumuz asla temizlenemeyecek bir günahla ve kanla lekelenmişti. Ama vaat edilen huzur asla gelmedi. Tam tersi, cehennemin kapılarını sonuna kadar açmıştık.
Evimizdeki paranormal olaylar artık sadece ürkütücü değil, şiddetliydi. Fısıltılar yerini öfkeli çığlıklara bıraktı. Eşyalar sadece hareket etmiyor, duvardan duvara çarpıp parçalanıyordu. Geceleri Umut'un beşiğinin olduğu köşeden o tanıdık hırıltıyı duyuyorduk. Kabuslarımda sürekli o kulübeyi, domuzun kanlı kokusunu ve oğlumun o son anlamsız bakışını görüyordum. Ve sonra sadece birkaç ay sonra o en korkunç şey oldu. Tekrar hamile olduğumu öğrendim. Bu kez içimde en ufak bir sevinç kırıntısı yoktu. Sadece iliklerime işleyen, aklımı kaçırmama ramak bırakan bir dehşet vardı. İçimde büyüyen şeyin bir bebek değil, sadece bedenimden değil, akıl sağlığımdan, anılarımdan ve ruhumdan beslenen bir parazit olduğunu hissediyordum. Günden güne eriyor, bir hayalete dönüşüyordum. Bizi bu yaşayan cehennemden çekip çıkaran Tuncay'ın şantiyeden bir arkadaşı oldu. Tuncay'ın çökmüş yüzünü, hayalet gibi bakan gözlerini, haftalardır aynı kıyafetlerle dolaştığını fark etmiş. Uzun uzun konuşup onu sıkıştırdıktan sonra Tuncay, her şeyi değilse de bir musallat derdimiz olduğunu itiraf etmiş. Arkadaşı ona gerçek bir alimden, ilim ve irfan sahibi, dinin yolundan giden yaşlı bir hocadan bahsetmiş. Son umut kırıntılarımızla birer yaşayan ölü gibi o hocanın kapısını çaldık. Bu adam öncekinin tam zıttıydı. Yüzü nurlu, gözleri şefkatli, evi ise loş ve pis değil, aydınlık ve misk gibi kokuyordu. Hikayemizi dinlerken yüzündeki şefkatli ifade yerini önce derin bir hüzne, sonra dehşete ve en sonunda haklı bir öfkeye bıraktı. Anlattıklarımız bittiğinde yaşlı hoca derin bir nefes aldı ve bize o korkunç, o kahredici gerçeği açıkladı. İlk gittiğimiz hoca bir sahtekar, bir büyücü, bir hizmetkardı. Ama Allah'ın değil, şeytanın hizmetkarı. Çok güçlü bir ifritle, bir cin kabilesinin reisiyle bir anlaşma yapmıştı. Bize bir çocuk vermemişti. O ifritin tohumunu benim rahmimi kullanarak dünyaya getirmesine aracılık etmişti. Doğanın kanunlarına aykırı olarak dünyaya gelen o varlık, bir Ardat Lili, yani yarı insan, yarı cindi. Kusurlu doğmuştu çünkü bizim dünyamızın maddesi onun özünü tam olarak taşıyamamıştı. Domuz derisi ve kanıyla yapılan o ritüeller bir şifa değil, ifriti çağıran, onu besleyen ve bize bağlayan karanlık ayinlerdi. Umut'u kurban ederek ise en büyük günahı ve hatayı yapmıştık. Onu yok etmemiş, tam tersine o kusurlu bedenden kurtarıp özünü serbest bırakmış, kan bağımızla onu besleyerek gücünü katlamış ve ona evimize, ailemize, hatta benim rahmime kalıcı bir giriş hakkı vermiştik. Şimdi karnımda taşıdığım da öncekinden çok daha güçlü, çok daha saf bir kötülük olan yine onun soyuydu. Ve amacı bu kez sadece bir bedene sahip olmak değil, sonunda bizi tamamen tüketip yok etmekti.
O an dünya başımıza yıkıldı. Yaptığımız şeyin dehşetini, kurban ettiğimizin aslında ne olduğunu, kendi çaresizliğimizle nasıl bir canavara hizmet ettiğimizi anladığımızda, Tuncay'la ben oracıkta çöküp ruhumuzun en derinlerinden gelen bir acıyla saatlerce ağladık. Biz kendi evladımızı, ne kadar tuhaf olursa olsun bizden bir parça olan canımızı bir ifrite kurban etmiştik. Gerçek hoca bizi o lanetten kurtarmak için günlerce, gecelerce uğraştı. Evimizde geçen her gece iyilikle kötülüğün, duayla lanetin savaşına sahne oldu. İfrit direniyor, varlığını hissettiriyor, geceleri kulaklarımıza ölümü, intiharı fısıldıyor, bizi delirtmeye çalışıyordu. Ama hocanın imanı ve ilmi sarsılmaz bir kalkandı. Uzun ve zorlu, cehennem gibi bir gecenin sonunda şiddetli sancılarla kıvranmaya başladım. Bedenim içindeki o yabancı varlığı reddediyordu. Düşük yaptım ve bedenimden atılan şey bir cenine değil, et ve kemikten oluşmuş, şekilsiz, tarif edilemez, hiçbir insani yanı olmayan hilkat garibesi bir şeye benziyordu. Haftalarca hastanede yattım. Bedenim de ruhum da paramparçaydı. Tuncay bir an bile başımdan ayrılmadı. İkimiz de acımızda, suçluluğumuzda ve kaybımızda ortaktık. Çaresizliğimizin ve cehaletimizin bizi nasıl bir körlüğe sürüklediğini ve bedelini ne kadar ağır ödediğimizi ruhumuza kazınan bir dersle öğrenmiştik. O köye bir daha asla dönmedik. Evimizi, tarlamızı, anılarımızı, bizi o lanetli topraklara bağlayan her şeyi yok pahasına satıp kaçtık oradan. Bir büyük şehre taşındık. Kalabalığın gürültüsünde kendi içimizdeki çığlıkları boğmayı, kimsenin bizi tanımadığı bir yerde kaybolmayı umduk. Ama bazı yaralar asla kapanmaz. Bazı anıları hiçbir kalabalık unutturamaz. Bir daha hiç çocuğumuz olmadı. Belki de rahmet buydu. Belki de biz o hakkı kendi ellerimizle bir şeytana kurban etmiştik. Şimdi yıllar sonra bile geceleri bazen uyanırım. Evin sessizliğinde uzaklardan gelen bir domuz hırıltısı duyar gibi olurum. Ve o tek gözün karanlığın içinden hala beni izlediğini hissederim. Bu hikayeyi sizi korkutmak için değil, uyarmak için anlattım. Çaresizliğin en karanlık anında bile umudunuzu yanlış kapılarda aramayın. Ne dilediğinize dikkat edin ve o dileği kimden istediğinize daha da çok dikkat edin. Çünkü bazen en büyük dualarınızın cevabı en büyük lanetiniz olabilir.